Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem, bir tane hoş geldiniz. Bugün efsane bir oyun videosuyla karşınızdayım. Ama sizden bir ricam var. Oyuna başlamadan önce bir saniye yap, aşağıdan sana abone olmayı ve bildirimleri açmak için zil tuşuna basmayı unutma. Ne tabanın. O zaman biraz uzatmadan oyuna başlayayım. Bugün sizlerle birlikte Ocean Nomad diye bir o- hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Denizde mahsur kaldık, denizin ortasında ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Başlangıcı böyle. Uçakta uçuyormuşuz. Babura düşmüş, sonra biz de denize düşmüşüz. Anladım. Şimdi bununla, bu çancara denizde bazı şeyleri alacağız. Onları da yiyip bir şey yapacağız işte. İlk böyle bize oyunu öğretiyor. Tamam. Sonra böyle. Tamam, bu kadar mı? Şimdi ne yapacağız? Oturanın sonunda sakinleşti. Bu fırtınada asla bitmeyeceğini sanıyordum. Bu sal uzaktan vurup yüzebildiğim için şanslıyım. U- Uçağı kaybetmek çok yazık ama ben hayattayım ve önemli olan bu. Ağrı zor sandık ne yüzüyor? Ha, bu sandık mı? Attık. Tamam. Şimdi bir şeyler kazandık. Yemek çok kötü ismet istiyorum. Yemek çok kötü ismet istiyorum. Biraz balık yakalamak için bir ağ yapmaya çalışmalıyım. Şimdi buna bastık. Üretim, sonra balık ağı. Buraya koyalım. Bunu görev tamamlandı mı? Şimdi ne yapacağız bunu? Hamsi, oluşturmak, hızlandırmak, ücretsiz aldım. Ne oldu şimdi? Çantaya battık. Aa, dört tane balığım mı var? Turan. Dört tane balığım oldu. Çok şanslıyım. Şimdi ne, ne oldu? Aa, hazır. Şimdi isme suyu bulmam gerekiyor. İsme suyu. Onu nasıl bulacağız? Yeni. Buna basalım. Göster. Yarat. Tamam, şimdi bunu da böyle köşeye atalım. Tamam, çok zordu. Şimdi buna bas. Su şişesi oluştur. Hızlandır, ücretsiz. Al. Tamam. Oldu mu? Şimdi sırt çantasına basıyoruz. Suyumuzu içelim. Turanma. Tamam.
Tamam, suyumuzu içtik. Bu ne? Sarı genişletmek gerek. Sizde sıkıntıların sadece başlandığı söyleniyor. Şurada. Tamam, şimdi bunu at. Tamam. Buna basalım. Sar. Sar bölümü yarat. Ha. Buna basalım. Şimdi bu, bunu da yap. Oldu mu? Görev tamamlandı. Her seferinde tayinatları yatağıma zor olacak. Bu nedenle tayinatları yatağımak için bir ağ oluşturmanız gerekir. Tamam. Bas buna. Üretim. Bir tane daha mı ağ yapıyoruz? Tamam. Şimdi tekrar barut alalım buradan. Şimdi armat. Çok zor oldu. Görev tamamlandı mı? Zararlı eşya depolamak için bir sandığa veya benzer bir şeye ihtiyacım var. Çöp kutusuna yaratmaya çalışacağım. Bas buna. Sonra bu. Sağda sonra yaratma at. Ha, bunu ne yapalım şimdi? Buraya bir yere sorarım değil mi? Şuraya sorarım hatta en iyisi. Çok güzel. Şimdi aa, bunu gezilmek için yeter bir yerler oluşturmam gerekiyor. Ne? Abi hadi. Zaten üretiyorsun ha. Yadak. Şimdi bunu da buraya sorarım. Tamam. Şimdi. Çok güzel oldu. Şimdi bunu at. Abi he. Çok güzel. Şimdi bunu da at. Çok güzel oldu. Bunu da at. Bu neymiş? iki beş. beş ne işe yarar bilmiyorum ama buldum. Çok güzel. Şimdi etraftaki şeyleri alalım iyice. Oo, bir sürü şey buldum. Önemsiz şey bulmuşum. Köpek balığı var. Oha, bakın. Saldırı mı bu bize? İnşallah saldırmaz. Saldırırsa ne yapsam? Bu köpek balığını atabiliyoruz mu bunu? Bir şey olmuyor köpek balığını atınca. Hiçbir şey olmuyor. Neyse. Şimdi bu ne? Aa yok. Bu ne abi ya? Yok. Şimdi buna bas. Ha, bastım. Şimdi oğlum bir sürü şeyime benziyor. Bunlara ne yapabilirim mesela ben? Sağda. Ha. Bu. Buna bastır. Yarat.
Biraz büyüteyim değil mi şarımızı? Şimdi. Dur abi burada. Bu ne? Burada bir şey var. Ha. Şimdi bekle. Aldım. İki tane bezmiş. Köpek balığı yerde. Burada bir şeyler var. Abi dur abi. Abi dur abi. Bunu alabiliyor mu alttan? Yok. Bunu ha, aldım. Bir su şişesi çıktı içinden. Şimdi bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamam, şimdi karnımız acıkmış. Bas buna. Abi sırt çantası. Bu sırt çantası. Karnımız acıktığına göre bunu yiyeyim. Şuradan. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bir de balık yiyelim. Son şeyle yedik, bir de balık yiyelim. Bir tane daha balık yiyelim hatta biz. Oldu mu? Tamam, çok güzel oldu. Şimdi at bunu. Attım ve bunu aldım. Çok güzel oldu. At bunu da, at bunu da. Hadi, hadi. Aldım. Bunu da alalım. Çok güzel. Tamam. Bu ne? Oluşturma, tamam. Hızlandırma yok. Tamam. İyi. Ve atalım bunu. Aa, orada bakın hazine kutusu var. Gördünüz mü? Hadi abi, hadi, hadi al onu. Ha, aldım. Ne çıktı içinden? Hadi. Çok güzel. Şimdi bakayım ne yaratabilirim. Bu ne? Düzenli sırt çantası. Tamam. Yarat. Oldu mu? Tamam. Aa, duruyorum zaten. Burada mesela neler var? Ahşap mızrak yani. Mızrak. İp lazım. İpi nasıl yapabilirim mesela? Bu. Tamam. Bir tane yaptık. Güzel. Şimdi iyice şey yapalım bunu ya. Yap. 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 Tamam. Anladık. Bu des bunu. Ha. Şimdi tekrar bunu alalım. Hadi abi. Al bunu da abi. Al abicim bunu da.
Şimdi adet mi? Çok güzel. Bunu da alalım. Arkadaşlar dediğim gibi tane abone olmayı ve videoya atmayı unutmayın. Bir de yorum atın. Hadi abi. Ah, oh mis. Tamam, aldım bunu da. Şimdi bunu da alalım. Bu ne? Önemsiz. Tamam. Şimdi tekrar yapabilir miyim ben o şar? Şar yapabilir miyim? İki tane yapabilirim. Aa, bir tane yapabilmişim. Neyse, hiç sorun yok. Yapacağım şey benim. At bunu. Bunu da al. O, bu ne? Lan bu ne? Oha. Bunu buraya koyalım. Düzenli tayinata, eşsiz tayinata, dersi. Harcamak yok çağır abi. Tamam, bunu yaptık. Bu ne? Bu ne? Ha. Ha, ne olduğunu bilmiyorum ama aldım. Şimdi bunu da atarım. Bir de durun arkadaşlar. Buna başlarım bakayım neler varmış burada. Tamam. Bu ne? Cephane. El yapımı tabanca. Vay tamam. Detor. Üretim. Üretime açtı. Çağrıda buna başlarım. Bu ne? Şapa. Abi bu ip ne ya? Tamam. Çok güzel. Şimdi devam edelim. Aldık mı? Denize diyebiliyoruz mu? Bir şey oluyor mu denize deyince? Ay, köpek balığı deriyor. Oha, ben şuraya deyince köpek balığı deriyormuş. Bunu anladım. Tamam. Şimdi ne alabilirim mesela bunu? Gel abi. Alalım bunları da. At bunu da. Çok güzel oldu. At bunu da. Bak şurada bir şey var. Bu ne? İpim yetişmiyor. Hadi. İpim niye yetişmiyor benim ona ya? Neyse o zaman bu. Bakın burada hazine tutusu var bir tane daha. Alalım bunu. Çok güzel oldu. At bunu, al bunu da. Bu önemsiz diyor ya. Bu önemsiz ne olabilir? Bir şey yapamaz herhalde. Neyse.
Olmadı. Şimdi yine yapabilir miyim bunlardan ben? Ha. Yapabiliyorum. Bir tane yap. Ve burası. Tamam. Bir tane daha yapsam olacak. Tamam. Bir tane daha yapabilirim. Ne oluyor lan? Hoş, hoş, git, git. Lan git lan. Ödüm patladı. Git ısınma. Ödüm patladı. <laughs> Neyse. Yapayım ben hemen bunu. Tamamdır. Şimdi baya bir büyütük. Şimdi bunu alalım bakayım. Tamam, bunun içinde bir şey yok daha. Bunun içinde ne var? Bas. Buna bastık. Sonra bir de ben bir duvar gibi bir şey yapayım buraya. Ha. İki tane odun buldum şimdi ben. Bir tane hırsı buldum. İçinden bir sürü şey çıktı. Bir tane bunu aldım. Sonra at bunu. Tamam abi, çok güzel oldu. Alamadım ama. <laughs> Tam bunu da aldım. Tamam, şimdi bunu da al. Hadi hızlı abi. Ha. At bunu da. İp yetişmedi ama buna yetişir bence. Ha? Hadi yetiş oğlum. Ha. Tamam tamam, çok güzel. Ama ben susamışım, acıkmışım. İt bu. İt bunu yiyeyim. Çok güzel oldu. Şimdi suyumu da içeyim. Bir kere daha içeyim suyumu. Oh, mis gibi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi benim yapacağım şey, buna bastım. Buna bas. Mesela ben burada ne yapabilirim? Yay. Yapamam. Buna bas. Duvar. Ha, duvar. Duvar lazım bana mesela. Bir tane böyle yaparım. Bir tane öyle yaparım. Tamam, bu kadar mı? Başta ne yapabilirim mesela ben? Ha. Buna bas. Bu yapamam. Abi hepsi için ip lazım ya. Ben ipi nasıl yapsam? Abi bir tane ipim varmış benim zaten. Bakın bunu yapabilirim. De ben denizin içinde bu ne işime yarayacak benim?
Neyse, bu ne? Yolculuğa başla mesela. İnternet de yetmiş. Yeteceğim gösteriyor. Yoksa internet açardım ama yeteceğim gösteriyor. Ondan taparım. Şimdi at mesela bunda. Ha. Hadi at. At at at. Dur. Ha. Attım. Gel bakayım. Ya ip yetişmedi. Sorun yok. Bunu atarım. Bir tane odun artık. Bu ne? Abi bunu bunu da böyle çoğarım. Yok, gerek yok abi. Abi bunu yapmak istemiyorum ben. Mesela. Ha. İnşallah bunun içinden güzel bir şey çıkar. Ne olur güzel bir şey çıksın bunun içinden. Abi ipi, ipi yetişmiyor mu buna? Yetişmesi lazım. Ha. Yetişti. Ama içinden bir şey çıkmadı. Bak at. Tamamdır. At bunu da. Yaptık bunu. Yaptık, çok güzel oldu. Şimdi bunu da. Mesela şimdi benim çantamda neler var? Bir tane bundan var. Bu taş mıdır ne, nedir? Sonra aa dur. Tabanca yapabiliyor muyum ben? Hani el yapımı tabanca ha. Yok. Hepsinden bir tane çit. Sonra mermi. Mermi işin her şey çit. Bu neymiş? Boş mermi tabuğu. Nereden bulayım oğlum ben boş mermi tabuğunu? Bu ahşapot. Şimdi al abi bunu. Tamam. Şimdi bunu güzel bir oturayım şimdi. Bu böyle ya. Bunu ben nasıl değiştirebileyim? Bak. Hepsini koyayım şimdi, şimdi ben bunları. At. Bunu da at. At bunu da. At abi bunu da. Hepsi dursun burada. Şu bir de odun dursun sadece. Diğer hepsi burada dursun. Ondan sonra Mesela barut. Balığımı aldım. Balığımı aldım şimdi. Su. Bir de su lazım, susadım. Heh. Bunu da aldım. Su diye. Tamam, şimdi iyi. Sonra başta ne yapabilirim mesela ben? De sonra atölye, fırın, bu. Aa, hepsinden var bende. Dur. Nerede bu? Heh, alayım bunu ben. Başta ne var ha? Bundan. Tamam. Doğru mu? Abi de saman. Saman değil mi? Aynen. Saman olması lazım. Adet. Hadi abi. Batarım şimdi. Bas. Buna bas. Saman eksik, bir de o demir eksik biraz. Aa, aslında bunu yapabilirim ha. Sonra bu ne? Bu. Bunu da yapabilirim. Dur. Bunu almam lazım. Aldım ne sitesinden o bir şey çıktı. Al bunu da. Bir tane hırsı var orada. İnşallah alabilirim. İp uzanmadı. Ha, yaklaşıyor bana doğru. Neyse biraz bekleyeyim. Bu. Ha, hiç de çok istemiyorum. At bunu. Uzanmadı ipim. O zaman bunu alacağız. Ve bunu alacağız. Hadi abi al bunu. Lan köpek balığı saldırıyor yine. Abi saldırma. Nerede bu köpek balığı? Abi bıraksana, ne istiyorsun sen benden? Bırak sen. Bırak oğlum. Ha bak ne yaptın? Yaptın hoşuna gitti mi? Ayıp ya, ayıp ya. <laughs> Şimdi bunu yapalım. Ben yine yapalım. Sorun yok. Toprağı.
Şimdi bunu da al. Bak nerede köpek var, bak bak. Neyse al hepsini bunu. Al o bir sürü odun. Bu oduna hep lazım bana. Bunu da alayım ben. Aldım. İçinden bir sürü şey çıktı, tamam. Bunu da alayım. Çok güzel. Aldık mı hepsini? Tamamdır. Şimdi yapacağım şey benim güzel bir şey yapmam lazım. Mesela ne yapabilirim ben? Aa, pantolon yapabilirim. Bunları, bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Aslında dur, yapsam mı ya? Bunu yapsam. Yaptım bunu. Şapt yaptım kendime bir tane. Sonra bu işte çok. Bunu yaparım. Yaptım. Yaptım. Burada yap. Ha, tamam, çok güzel oldu şu an. Daha büyüteceğim ben burada. Çok büyüteceğim hem de. Orada. Avında. Şimdi neler var bakayım, dur. Sen de. Tamam, şimdi mesela ben güzel bir şey yapayım ya. Tamam. Üretim. Sonra buna basalım. Abi ev için güzel bir şey yok mu ya? Mesela detora basalım. Yok. Bunda bir şey yok. Atölye aslında. Dur bir. Şimdi buna bir alalım bunu biz, değil mi? Bunu alalım. Şimdi tekrar atölyeye bir basalım. Aa, dur. Bunu almam lazım benim. Hadi işin, içinden ne çıkacak? Tamam, güzel bir şey çıktı. Bas buna. Sonra atölye yaratıyorum. Mesela bura çok. Tamam. Abi benim bunu yok etmem lazım, biliyor musunuz? Nasıl yapabilirim mesela?
Abi bu eşyaların yerini nasıl değiştireceğim ben? Bu ne? Yok. Benim şey yapmam lazım. Bu eşyaların yerini değiştirip güzel şeyler yapmam lazım. Neyse onu yaparız. Bu yapılmasını. Hadi abi. Al bunu. Hadi. Süper. Ya yine mi sen? Bu da tahta var mesela. Tahta alayım ben. Al bunu da. Ha, bir tane şey buldum. Bu hazine kutusunda. İçinden bir şey çıkmadı sanırsam. Tamam. Al bunu da. Aa yok, yine ondan istemiyorum. Tamam. Şimdi bunu da adet. Sonra bunu da alalım. Su susamışım. Su içmem lazım. Tamam. Yine şey. Yine şey. Acıtmışım bir de. Tamam. Balığım bitti ama benim hemen. Mesela barut. Bu barut mu? Yok. Benim balığa ihtiyacım var. Tamam bu. Adet. Bir tane daha yaparım şimdi. Şimdi bunu da yaparım. Bu ne? Hı, alalım. Su. Suyumuzu da alalım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi susuz olmaz. Ben su alalım dedim ha. Adet. Tekrar su yapalım şimdi. Ondan sonra çantamız nerede? Suyumuzu isteyip yemeğimizi yiyelim. Abi hala açım ben ya. Neyse sorun yok. Adet. Tamam. Güzel. Al bunu da. Soteyi. Tamam. Şimdi ben ne şey yapacağım. Nerede bu? Bu ne?
Neyse. Şimdi ben yapacağım şey tamamdır. Bu bir. Bu iki. Hadi hızlı. Tamamdır. Al bunu. Daha büyüte, büyütmem lazım benim bunu. Çok iyi oldu. Al bunu da. Şimdi yap. Yap. Al bunu. Tamam. Aldı. Çok iyi. Çok güzel oldu. Çok iyi. Aldık bunu. Bu ne abi? İstemiyorum. İstemiyorum ha. Al bunu. Al bunu. O çok iyi. Şimdi yapabilir miyim? Evet. Yap. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Elinizde kalın. Sağlıklı kalın, bizimle kalın. Bay bay. Bir sonraki oyunda ne oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ve bu serinin devamını etmesini istiyorsanız like atın. O zaman bay bay.